Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Candy Collecting Simulator oynuyoruz. Sonunda geri döndüm arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Yani artık 100 abone oluruz diye düşünüyorum, biliyorsunuz. Yani abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Geri döndüm tekrardan, her gün video gelmeye başlıyor abi. Mutlusunuzdur. Iron Spider yanımda.
Evet.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Ben de iyiyim. Abi bugün ne yapacağız? Bugün ne bileyim işte geri döndüm diye bir tane video yapıyorum. Belki akşam da video gelebilir. Bu arada benim 321 abonelik bir kanalım daha var. Iron Spider biliyor. Ona da abone olabilirsiniz. Eğer unutmazsam açıklamaya linkini koyarım. Arkadaşlar bu video kaç dakika olsun? 8 dakika falan. Arkadaşlar intro yapacağım. Gelsin mi gelmesin mi? Intro yapayım mı yapmayayım mı? Yorumlara yazsınlar değil mi? Değil mi?
Evet. Evet. Evet aynen.
Arkadaşlar edit yapmayı daha çok geliştirdim ama bu videoyu belki editlemeyebilirim. Evet yani yanımda Kuzi var ya. İşte Kuzi demeyecek miydin diyor bir de. <laughs> Evet şimdi bir şeyler açmak istiyorum. Ne açabiliriz? 3 trilyon diyor.
Yuh.
Başka böyle var. Oha bayağı pahalı. Bir tane 250 milyarlık bir tane pet açalım mı?
Açalım.
Açtık. Bakalım ne çıkıyor.
İnşallah Legend çıkar.
Teşekkürler tabii ki. O. Yani epic çıktı ya. Normal.
Ben Legend sandım.
Bir tane de bundan açalım mı? 3 trilyon diyor.
Senin ayakların kemik mi?
Evet. <laughs> Açıyoruz. O. En iyisi mi çıktı? En kötüsü çıktı abi. Vay be şansımı. Şimdi bir bakalım.
Onlar ne? Kostüm mü?
Evet kostüm ama bir saniye bir bakayım. Hangisi daha iyi? Şimdilik en iyisi bu. Benim gördüğüme göre. Bakın arkadaşlar bu arada artık bilgisayardan oynuyorum. Gördüğünüz hala en iyisi bu. Gördüğünüz gibi abi boss'la da bir savaşırız. Bu ne? Açalım. Yok açamıyoruz. Neyse. Evet bakın şöyle şöyle gidiyoruz bu. Evet bakalım bazı yerlerde şey oldu. Birazdan satacağım. Şöyle şunları da al.
O yer Robux'lu olmasın.
<clears throat> Konuşacak bir şey de bulamıyorum ya.
Değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar akşam da video gelebilir, haberiniz olsun. Yani 21.00'da yani beni bekleyebilirsiniz. Bu sefer nasıl hangi oyunun videosunu çekelim yorumlara yazmayı unutmayın. Devamı için sizlerden 6 like bekliyorum. Bence kolayca atarsınız değil mi?
Sen neler çektin ki sen?
Atarlar abi. Ne?
İşte neler çektin?
Bütün videoları silmiştim. İlk baştan başlıyoruz. Ama bu yan kanal. Diğer kanalımı biliyorsun sen zaten. O kanalda sürpriz. Evet, bir tane boss'la savaşacağız. Bakalım. Evet. Şöyle kaçacağız her zamanki gibi. Ve boss'u öldürünce birazcık daha oynayacağız ve videoyu bitireceğiz. Biz kaçıyoruz böyle. Çıplak kaç. Abi bu nasıl çıplak boss? Bu oyunu daha çok oynamamı istiyorsan. Aga be. Bu oyunu daha çok oynamamı istiyorsanız arkadaşlar güzel bir like atabilirsiniz. Şimdi bir tane alalım bundan. Alamıyorum. Abi.
Senin iki tane mi petin var?
Evet, bir sürü aldım. Evet. Bayağı çok petim var mı? Bakalım, bak bu çok iyi örneğin buradan. Top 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 top. Bayağı iyi petlerim var.
O ne petiydi?
Abi ben bunu niye takıyorum? Bunu çıkar çıkar çıkar. Neydi? Hangisiydi?
Spider-Man petiymiş.
Bakıyorum. Hangisi daha iyi ya? Bu daha iyi herhalde.
Ne peti o?
Bunu takalım. Bir tane daha takabiliyoruz. Takamıyoruz. Ay, bunu alalım hadi bakalım. O paramız güzel arttı. Alalım şunu. Tekrardan diğer alana gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada sesim değişmiş mi? Hı? Sesimde bir değişiklik var mı?
Yok.
Yani <laughs> eskiden değişmişti de tekrardan geri döndüm sesim. Ah abi ben burayı açtım mı? Açmışım. Evet, buraya da geliyoruz.
Evet, korkunç oyun lan.
Burası da cennet. Bunu satalım. Oh, deli gibi paramız. Boss'la savaşacağız şimdi.
Az önceki yer nereydi?
Bakın burayı açmak için de 1 trilyon istiyor. Bende var mı? Yok.
Az önceki yerde hani zombiydin ya, ben de zombi gibi konuşacağım arkadaşlar.
Cehennem gibiydi. Bak tipime bak tipime. Evet, abi akşam hangi video gelsin yorumlara yazmayı unutmayın.
Zombi gibi konuşayım mı?
Akşam ne gelsin?
Bilmem.
Ben de daha bilmiyorum. Bu videoyu yayınlayalım da.
O yere gittiğimde zombi gibi konuşacağım.
Tamam. Abi şu an çok iyiyiz. Bir şopa bakalım. Oha abi ya, o kadar da Robux'a satmaz. Oha abi çok pahalı. Eğer arkadaşlar bu video bayağı deli gibi bir like gelirse bunu alacağım. <laughs> Şaka lan, ben onu nereden alayım? <laughs> Evet arkadaşlar şu an gidiyoruz.
Bazı yerlerde konuşmadığım için durdurtuyorum. Bunu alabiliyor mu? Ben oyunu bayağı kötü unuttuğum için abi. Hiç şey yapamıyorum.
Evet, senin hiç paran da yok ki.
Bakıyorum bu kaç. Oha abi bayağı pahalı ama bu.
Sen şeyli yerlere gidiyorsun ama. Yeni yer açtın ki.
Güzel. Buralar güzeller ama. Evet hadi gidiyoruz.
Arkadaşlar zombi gibi konuşacağım. Hazır mısınız?
Evet şu boss'u da öldürelim, ondan sonra video bitiriyoruz.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz arkadaşlar? Zombi gibi konuşuyor muyum?
Evet şu an çok iyiyiz.
Evet, zombi gibi konuştum mu az önce?
Aa ölmeyin. Evet konuştun. Ölme ölme ölme.
Devam edeyim mi?
Ah. Devam et et et. Evet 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 evet. Arkadaşlar uzun süredir sesli videoda çekmediğim için konuşmuyorum.
Arkadaşlar. Aynen.
Kuzi gibi videolar çekmeye başlıyoruz. Kuzi'yi geçer miyiz?
Hayır.
<laughs> Tabii o imkansız biraz. Kuzi'nin bayağı çok abonesi. Ama benim de şey yani diğer kanalımda çok. Hadi abi güzel bir şey. Abi bu ayıp ya. Ayıp gerçekten.
Ay o ne?
Yani iki tane oldu ama bu daha iyi.
Zombi. Zombi öğretmen.
Böyle tipe de bak ya. Tipe bak. Bakayım bu. Abi eskiden çok kötüydü. Bunu da bir çıkartalım. Nasıl çıkartıyorduk? Böyle mi? Bakayım. Dur abi ben nasıl çıkaracağım? Ah, nasıl çıkaracağım? Nasıl çıkaracağım? Evet arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atarsanız gerçekten beni çok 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 mutlu edersiniz. Görüşürüz. Bay bay.